Fedakarlık ve mutasiplik Anadolu topraklarının en temel değerleridir. Bizi bu toprağı ayakta tutan şöhretimiz değil, yazarlığımız değil, Allah'tır. Size samimiyetle söylüyorum. Gün geçtikçe aşık oluyorum bu insanlara. Onların yazarlarının ağızlarına bakarak vatanımı tartışmam, Allah'ımı tartışmam, toprağımı tartışmam. Benden her şeyi alabilirler. Ahlakımı alamazlar. Ay yıldızınla o ayın, o hilalin önünde hiçbir zaman tek bir yıldız olmadı. yetmiş milyon yıldız var burada.
Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Veryansın'la karşınızdayız. Darbe söylentileri, siyasetteki kutuplaşma, türban tartışmaları, mecliste çıkan kavgalarla ülkenin gündemi toz duman. Ancak bu hafta gündemi tekel işçileri belirledi. Tekel işçileri günlerdir karda, kışta, Ankara'nın dondurucu soğuğunda sokaklarda yatarak hak arama mücadelesine devam ediyor. Milletvekilinden doktoruna, berberinden bakkalına, toplumun her kesimi onlara destek vererek toplumsal dayanışmanın en güzel örneğini sergiliyor. Hükümetin restine, yasa dışı uyarılarına rağmen tüm Türkiye genelinde yaptıkları uyarı greviyle memurlar da onlara destek veriyor. Tekel işçilerinin direnişini ve gündemdeki diğer sıcak başlıkları yazar Nihat Genç'le değerlendireceğiz. Merhaba Nihat Bey.
Merhaba.
Nihat Bey, biliyorsunuz Tekel'de uzlaşma çıkmadı ve işçiler Türkiye çapında geniş katılımlı bir eyleme gittiler. Memurlar da onlara destek verdi ama aslında bu destek, bu dayanışma Tekel'in günlerdir süren eyleminde vardı zaten. Hatırlayın, e, doktor tedavisini yaptı açlık grevine giden işçinin, bakkal ekmek getirdi, esnaf battaniyesini kaptı geldi, e, berber tıraşını yaptı işçinin. Bu toplumsal dayanışma size ne düşündürdü? Hükümete, muhalefete, sendikalara nasıl mesaj verildi?
E tabi burada e, on bine yakın tekel işçisi kendileri için mücadele etmiyorlar. Yani bundan sonra yapılmış olan özelleştirmelerde, yani yapılacak olan özelleştirmelerde yüz binlerce işçi sokağa atılacak ve onlar da aynı muameleye çekecekler. Şimdi o, işçi, o işçiler sıra kendilerine gelmedikleri için feryat etmiyorlar. Tekel işçisi hani takoz olunur ya arabanın önünde, kendileri takoz yaptılar ağır bir kamyonun altında. Niçin? Sadece kendileri için değil, kendilerinden sonra da gelecek olan yüz binlerce hani özelleştirme sonucu işten atılacak insanlara aynı muamele yapılmasın diye. O yüzden bütün bu işçiler bir gün sıra kendileri geleceğini bilerek bu eyleme çok dikkat etsinler. Yani yandaş medyada da çalışan bir sürü kurumda insanlara da bunu söylüyorum. Diyelim ki T R T çok yanlı, orada bizim arkadaşlarımız çok yanlı yayınlar yapıyorlar. E yarın bugün beni T R T'nin başına getirdi. Diyelim ki Baykal. Nihat Bey T R T'nin başındasınız. Ben de T R T iki, T R T üç hepsini özelleştirdim dedim. Ve hepinizi de dört C'ye attım dedim. Ne yapacaklar? Ya ben desem başkası. Bu herhangi bir kurum için de böyle olabilir. Yani hani devran döner diyor ya tekel slogan atarak. Devran döndüğünde bu dört C ile hepiniz karşılaşacaksınız. O yüzden buna karşı hepimiz duyarlı olmak zorundayız. Orada kendileri adına bir mücadelede değil tekel işçileri. Kendilerinden sonra da yüz binlerce insanı da altına alacak dev acımasız bir balyozun, kamyonun altına giriyorlar. O yüzden Hani iktidardan korkup bilmem işte biraz tereddüt edip işte baskılardan korkanlar hani girelim mi girmeyelim mi? Hayır, hepinizi ilgilendiren bir şey. Şimdi iktidar olduğu için A K P bir sürü insan gitti, iktidar yanlısı sendikalara girdi. E, bir yıl sonra bu iktidar değiştiğinde siz o sendikadan <laughs> ormandan kaçan tilki gibi kaçacaksınız. Yanan ormandan kaçan tilki gibi kaçacaksınız. Nereye geleceksiniz? İşte o zaman siz bu haklar hepinizi ilgilendiren bir şey olacak. O yüzden Türkiye halkı tekel işler orada kendileri adına bir mücadele vermiyorlar. E bir de çok rahatsız edici de halkı da rahatsız edici şeyler var. İşte kendi başörtülü hanımefendi kendi hanımı için mecliste bağıran Sayın Başbakanımız şimdi o başörtülü tekel işçilerini on gün sonra coplayacağını, tekrar coplayacağını, polis zoru kullanacağını söyledi. Şimdi Türkiye halkı görecek o coplar başörtülü hanımefendilerin, hanımların, annelerimizin sırtında on gün sonra geliyor. Hani direnişi bıraksınlar.
Hı hı.
E bunları Türkiye halkı görüyor. Bunları söylemek istiyorum.
Evet. Bu arada tabii yasa dışı uyarısı vardı Başbakanın, ajitasyon yapıyorlar simitle dedi.
E tabii burada büyük istihbarat topluyorlar. İşte o istihbaratta da işte kendilerince bir şey arıyorlar. İşte yanlış, tuhaf, işte eskiden beri e, suçladıkları benzer suçlamalar var. İşte buraya yasa dışı sızdı diye. Fakat bu istihbaratlardan <laughs> kendilerini memnun edecek bir bilgi de çıkmadı. O kendi şeyleriyle, suizanlarıyla kaldılar. Orada bu annelerin eylemine herkes çok dikkatli. Hatta geçmişte <clears throat> böyle top rahatsız edici gösterişi olan gruplar falan varsa da hepsi aman bir şey olmasın diye geri çekilmiş ve sakin, olayı çok uzaktan ama temkinli bir şekilde izliyor. Ee, bu istihbarat çalışmaları yapıldı orada tabii, devlet geldi, içeri girdi, kim destekliyor, kim ne yapıyor. Buradan bir şey çıkmadı. Ee, bu tekel işçilerini bir şekilde Ergenekon'a nasıl yazalım diye de çok uğraştılar. <laughs> Oradan da bir şey çıkmadı. Ee, biraz elleri havada kaldı, boş kaldı. Çok delillendirecek bir şeyler olsaydı çoktan meclisten atıp tutarlardı.
Hı hı. Nihat Genc, bir de e, Sayın Baykal dedi ki Başbakan'a, seni asker değil tekel işçileri bakkal götürecek. Erdoğan da dedi ki tehdit gibi algılanmasın ama beni iktidara tekel işçileri değil milletim getirdi dedi. Tekel işçileri bu milletin ferdi değil mi? Bu yaklaşımı nasıl değerlendiriyorsunuz?
E tabii yani bunlar gördüğünüz üzere orduyla, askerle çok yaman bir savaş içindeler. Gördüğünüz üzere halkla çok büyük bir <laughs> savaş içindeler. Gördüğünüz üzere medyayla da vergi cezaları keserek büyük bir savaş içindeler. Benim anladığım bunlar vuruşa vuruşa çekiliyorlar. <laughs> Herkesten vuruşa vuruşa çekiliyorlar. Bunun anlamı budur. Yani halka bir insan nasıl karşı gelebilir? E, bu çok değerli bulmuyorum bu cümlelerini. Biraz paranoik, yani psikiyatriyi oluşturan hezeyanvari cümleler olarak da izlemek, okumak lazım. Buradan bütün psikiyatristlere de söylüyorum. Onların da görevidir yani. Böyle bir bir metnin, deli saçması bir metnin ne olduğunu onlar gayet iyi bilir. Biz de görevimiz gereği bunu biliriz. Şimdi mesela Başbakanımız diyor ki Sayın C H P, C H P'yi suçlarken bu diyor C H P'ler gitmişler diyor tekel işçilerine diyor destek veriyorlar diyor. Birinci cümle bu. İkinci cümlende siz gidin halkın sorunlarıyla uğraşın diyor.
Bu ne demek? <laughs> Bu cümle bozuk bir cümle bu. Hezeyan. E işte halkın sorunu oraya girdi.
Halk kim?
Fakat cümle deli saçması gibi kurulmuş bir cümle. Ve bu cümleler Tayyip Erdoğan Bey'in mecliste ağzından çıkan cümleler. Benzer cümle, öbür cümleye geliyoruz. Bu C H P'liler de gitmiş Ergenekon davasına destek veriyor. İşte milletvekilleri oraya girmiş. Bir iki cümle geçiyor. Gitsinler halkın sorunlarıyla ilgilensinler. E bu halkın <laughs> sorunu değil mi? Yazarları, çizerleri alınmış. Sabah dörtlerde insanlar tutuklanmış. İddiasız, belgesiz değil mi? Şey, belgesiz suçlamalarda, iftira iddialarla. E bu, bu cümleye bakın. Bu, bu cümlede bir hezeyan cümlesi. Doğru bir cümle değil bu cümle. Bunu böyle bilimsel bir kanıt olarak söylüyorum ben. Sayın Başbakan'ın yaptığı bu cümleleri, üç cümleyi, dört cümleyi yan yana alın. Başı sonu arasında bir tutarlılık yok. Yani mantıki bir tutarlılık yok. Bu bu rasyoneliteyi aşan bir şey. Yani burada bir uçmuşluk var.
Hı hı.
Bu, bu kadar bozuk cümleler, bu kadar e, ak, aklı selime karşı cümleler, e, bir deli saçması diyebileceğimiz bu cümleler, e, gitsinler işte her yerde doktorlar, onların da doktorları var, incelesinler. Bu cümleleri bir iktidar nasıl, niçin yapabilir? Bu bir paniğin başladığını çok rahat gösteriyor. Panik başladı ve iktidar artık hezeyanlar içinde. E, tabii hezeyanın halk arasındaki lafı şey cümlesi şeydir, deli saçmalarıdır. Deli saçması. Bunlar deli saçması.
Hı hı.
Bu cümleler deli saçması.
Nihat Genç, bir de bakıyoruz sokakta işçiler gergin, doktorlar gergin, bakkalı ayrı gergin, e, atanamayan öğretmenler aynı şekilde. Bu gerginlik galiba meclise de sirayet etti. Çalışma Bakanı'nın önergesi görüşülürken e, peygamber benzetmesi tartışması yaşandı.
Şimdi bu
Yumruklar havada uçuştu. Ne diyorsunuz bu görüntülere?
şimdi bu bu gerginlik, bu şiddet üzerinde çok durmamız gereken, çok çalışmamız gereken bir şeydir.
Hı hı.
Bana sorarsanız bu şiddetin birçok sebebi var. Ama bu iktidarın bu büyük şiddet, büyük bir öfke selinin içinde olmasının en büyük sebebi gittikleri yol başından beri yanlıştı. Ergenekon yanlış. Bu iddialar bilmem neler bunlar yanlış. Birileri bunları yanlış bir yola soktu ve artık kafalarını duvarlara vuruyorlar. Şiddet, öfkelerinin sebebi bir duvarın önündeler ve o duvarı aşamıyorlar. İşte Ergenekon davası sürüyor. Bir iddia getirip koymalar lazım. Orada bir sürü Danıştay, Ümraniye bir sürü şey var. Getirip iddiayı ortaya koyup, belgeleri koyup e, haklılıklarını ortaya koyamıyorlar. Diğer tarafta da ortaya taraf gazetesi tarafından ortaya atılan iddialarda da aynı şekilde haklılıklarını önce şok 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 deyip kafa karıştırıyorlar ama ikinci gün o haklılıklarını devreye sokamıyorlar. Yanlış yola girdikleri için büyük bir öfke seline kapılmış durumdalar. Çıkamıyorlar, çıkış yok. Bu iddiaları çünkü kendileri dillendirdiler. Bunun arkasında olduğunu söylediler. Türkiye'de büyük fırtınalar, belalar okudular. Büyük gözaltılar yaptılar. Türkiye'de mahkemeler, savcılar, herkes birbirine girdi. Bütün bu hareket planlarını hazırladılar ve şimdi boş çıktı. Bu çok ciddi bir şekilde bunların öfkesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi. İkinci başka bir sebep sosyal bir sebep.
Yani daha önce de laik şeriat tartışması varken de bu İslamcı siyasetçilerde böyle doyurulmamış bir öfke var. Doyurulmamış. Yani böyle bir durmaksızın öfke üreten bir şey. Yani konu kaldırımdan da açılsa, işte bir başörtüsünden açın, nereden konuyu açarsanız açın. Sinemadan da açın, böyle bir öfkeyi burada görüyoruz. Bu öfkeye genel olarak işte sosyologlar, sosyal psikologlar ne der? Sosyal hayatın kıtlığından der gelir. Yani tiyatro yok, sinema yok, konser yok. Bir arkadaş